Artık geldi.
Nasılsın? Buldum.
Buyurun.
Çıkarıyorum ayakkabıları.
Tabii tabii. Terlik giyiyor musunuz?
Giyeyim ya. Giyeyim valla.
Hangisi? Bu daha böyle sıcak tutuyor, bu normal.
Normal olsun.
Buyurun.
Sen de gel bunları giy.
Evet, sen de onu giy.
Şunu takayım sana.
Tabii. Buraya mı?
Hı hı. Tamamdır. Gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan.
Evet, ilk önce sizi salonda ağırlayalım.
Merhaba. Buyurun siz önden geçin.
Tabii. Eğer ihtiyacınız varsa lavabo orada.
Birazdan ben bir elimi yıkayayım ya.
Tamam.
İyi dedin.
Evet. Şurada ışık, aynen.
Yani aynısı işte.
Oh harika.
Heh, o muhabbet. Ne gülüyor lan?
Oğlum bir şeyler giyseydim.
İstiyorsan ha burada mı duracaksın? Ha tamam, sıkıntı yok. Su vesaire bir şey ister misiniz?
Bir bardak su içebilirim ya.
Tabii. Siz kameraman?
O içmez. Teşekkür ederim.
Tamam.
Annen ne diyor?
Ha?
Annen ne diyor?
<laughs> Ne diyebilir sence?
Geçelim bize.
Buyurun. Burada atıştırmalıklar var.
Uuu, ev mükemmel. Tam böyle eski Türkiye evi, halı malı inanılmaz iyi.
Senin çok seveceğin bir halı olduğunu düşünüyorum. Bu da İran halısı.
Değil mi? Benim
Gerçekten.
Evet, İran halısı.
nostaljik bir şey.
Bu arada bunu da açıklayayım. Ben biraz grip oldum. Burnum akıyor sürekli. O yüzden bunu buraya koydum. Bilginiz olsun. Hani video sırasında burnumu şey yapabilirim.
He, çöp kutusu. Geçmiş olsun. Bize bulaştırma da.
Teşekkür ederim. Yok yok, ben o yüzden biraz uzak duracağım.
Aslen nerelisiniz?
Öyle. Ben Diyarbakırlıyım. Hiç alakam yok değil mi? Ya bana bakanlar şey diyor.
Ya doğulu derim aslında.
Ya Doğulu genelde hani biliyorsun renkli gözlü oluyorlar ama bana işte Fransız diyorlar, İtalyan falan diyorlar. Hiç Türk olduğumu bile neredeyse bilmiyorlar. Dedemin yani annemin babası renkli gözlü. Onun dışında 6 tane kardeşi var. Hiçbirinin gözü renkli değil.
Benim de bir tane kardeşim var. O da renkli gözlü değil. Annem de değil, babam da renkli gözlü değil. Bir ben renkli gözlüyüm.
Allah Allah, sen
<laughs> Baba tarafı iki amcam var. Onlar da renkli gözlü değil. Dedem de renkli gözlü değil. Babaannem renkli gözlü. Yani oradan biraz almışım. Bir de dedemden almışım. Böyle çıkmış.
biyolojin iyi mi?
İyi.
Bayağı senin demek ki anne baba da çekinik olarak renkli göz var.
Genetik olarak da iyi. Evet var. Ama onlar renkli gözlü değil işte. Hem işte dedim ya dedemde var. Bir de diğer baba tarafındaki dedemde var. Oradan gelen aslında iki soydan gelen bende bir renkli göz genetiği var.
Renkli göz de başa bela ya. Nazara falan geliyorsundur.
Evet. Ya o işte şu durum eskiden evet geliyordum ama bence biraz inançla da alakalı bir şey o.
Vallahi.
Beyninde kurguladığım bir şey. Yani enerji diyorlar ya. Eğer bir şeyin olacağına inanıyorsan genelde oluyor o. Ama eğer sen nazar gelmeyeceğine inandırırsan kendini o enerjiden kurtuluyorsun. Ha belki denk gelir gelmez ama bana göre hep olumlu konuşmak gerekiyor her konuda. Olumsuz kesinlikle konuşmamak gerekiyor.
Bence de.
O şekilde.
Yani ben dünyanın en şanssız insanıyım dersen başına bir şeyler gelir illa ki.
Kesin. Ya ben onu sana şöyle söyleyeyim. İşte evrende biliyorsun frekanslardan oluşan bir şey olduğu için illa ki sen o kötü frekansı yayarsan bir gün başına geliyor.
Müslüman mısınız?
Evet. Yani <laughs> Türkiye'de yaşadığım için. Şu an bizim emlak ofisimiz var benim üzerime zaten.
Orada çalışıyorsun.
Heh. Sadece şu an şöyle bir durumum var. Haziran'da askere gideceğim bir aylık bedelli. Emlak piyasası da çok iyi olmadığı için daha önceden de yazılımla uğraşıyordum. Şu an profesyonel bir şekilde yazılımcılığa doğru ilerlemeye çalışıyorum. Aslında hem aynı zamanda emlak ama biraz yazılımcılığa doğru kaydım. Bu sıralarda biraz yoğunlaştığı için yazılım artık evde çalışıyorum.
Güzel. Onun dışında da sosyal medyada bu.
O şekilde. Evet, hız muhabbetlerini yapıyorum.
Bunun ismi nedir tam olarak, hani bu yaptığın şeyin bir ismi var mı?
Yani aslında şöyle bir şey var. Bu yaptığım şeyin ismi yok. Yani bir kategorisi yok.
Sen bir yerden gördün mü yoksa tamamen?
Gördüm. Şimdi onu anlatayım. Asıl zaten insanların merak ettiği şey bu. Bu fikir nasıl geldi? Hani niye çakmak yakalıyorsun hızlı bir şekilde? Çünkü çok absürt bir şey yani.
Evet.
İnsanın aklına nasıl geldi? Bir aralar hani böyle bazı dönemlerde bir şeyler fenomen olur ya, internette patlar. Ya bir kişi vardı, yabancı bir insan. Onu o yapıyordu ve dünyada kimse yapmıyordu zaten. Ki benim el yatkınlığım da var. Dedim neden olmasın, bir ben deneyeyim. Sonuçta kategorisi çok az ya. Başarılı olma ihtimalin oluyor. Çünkü bir kişi yapıyor dünyada. İki kişi yapınca da yükselme potansiyelim var.
Evet.
Ben de ondan gördüm. İlk başta ciddiye almadım zaten. Eğlencesine yaptım ki ilk videolarım da duruyor. Şu anki <laughs> videolarla ilk videolara baksanız gülersiniz. O şekilde diyeyim. Başladım. Yaptım, yaptım, yaptım. Ciddiye almadım. Baktım izlenmeye başladı. Dedim biraz daha ciddiye alayım.
Ondan sonra bir anda keşfete düşmeye başladı. Ki keşfete düşmesinin de çok izlenilmesinin sebebi de zaten sosyal medyadaki o Instagram, TikTok, YouTube olsun. Buna bir kategori bulamıyor. Kategori bulamıyor, ne yapıyor? Senin kategorin spor, beni sana atıyor. Onunkisi diyelim yemek videosu. Hayatı boyunca yemek videosu dışında bir şey izlememiş. Bir anda benim videom onun karşısına çıkıyor. İşte bunun sebebi bu. Instagram videoları değerlendirir, kategorize yapar.
Evet.
Ona göre atar. Bende de kategori yok ki. Çünkü dünyada bunun bir kategorisi yok. Bir kişi yapıyor, bir ben yapıyorum.
Yakalayıcılık.
Ha, ama aslında temel mantığı şu. Hız ve refleksi objeler üzerinde göstermek. İşte çakmağı yakalıyorsun, hızlı yakalıyorsun. İşte objeyi havaya bırak, onu yakalarken onu tekrar yakala. Bu hem hız hem refleks anlamına geliyor. Ama kategori o olunca çok izleniyor. Bir de zaten kimse yapmıyor neredeyse.
Reflekslerin iyi yani. Mesela beklenmedik bir anda bir şey düştü.
E tabi.
Onda da iyisin.
Evet.
Şöyle geçsene Samet. Şu genişten şurada bana.
O zaman ben de yanına geleyim mi? Çok hani kamera açısından şey, <laughs> yani burada durayım.
Yo ben başka bir şey yapacaktım da.
Heh.
Ya oradan çeksin, buradan soru soracaktım.
Tamam.
Zaten birazdan şeye geçeriz. O meşhur odam var zaten.
Benim kutsal odaya. Orası zaten <laughs> milyarlık oda olduğu için artık özel bir oda.
Reflekslerini merak ediyorum ama yani.
Ha, onu göstereceğim zaten.
Mesela bak bu yavaştı biraz.
Ama şimdi tutmak ayrı bir şey.
Tek elle.
Niye? Şunun bunu düz geliyor. Ama onu senin attığını farkındaysan algıladım.
Evet.
Çarptı, geri gitti.
Zaten bu birinci seviyeydi.
Ha, ya olay o, deneyebilirsin, sıkıntı yok.
Hı.
Ama şöyle bir şey var. Hızlı refleksli olman demek bazı konularda kavrama özelliklerin mesela iyi olmayabilir.
Tek elle tuttun ama.
Ha, çift elle tutma gereği bile duymadım.
Evet.
Sadece hani blok koydum gibi.
Evet.
Atmayayım da ben ayıp olur.
At at ne olacak ya?
Heh. Mesela bu da isabetli.
Evet.
Ha, isabet yeteneğim var. O kadar kötü değil. Var, <laughs> isabetim var. Ama bazen yakalama konusunda kaçabiliyor.
Ya illaki kaçar.
Ya o yani insanız ya, o kadar da olsun eğer ki. Her şeyi yakalasak derler ki bu insan değil o zaman derler diye düşünür.
Odaya geçebilir miyiz?
Tabii. Ben bir ışığı açayım oranın. Çünkü şu an karanlıktır.
Habersiz attık tak diye.
Evet.
Siz bir şey hazırlamıyorsunuz değil mi ya? Vallahi o kadar tok ki.
Var var. O masadaki başka yok. Aslında ben teklif ettim.
Tamam.
Sen istemedin. Şöyle yapayım. Şu an o özel odaya giriyoruz. Herkesin merak ettiği o oda.
Işık problemi mi var içeride?
Hayır, burada yapar.
Ha.
Burada yok. Oda bu şekilde.
Oo. Vallahi hep merak ettim burayı. Allah.
Kafaya dikkat. <laughs> Evet, o senin boyun uzun olduğu için o da antika.
Bunun özel bir esprisi var mıdır bunun?
Bunun mu, bunun mu?
Komple hepsinin ya.
Yok ya, sadece annem bu tarz şeyler alıyor ya.
Aha.
Ben de baktım benim odada güzel bir lamba olsun. Bunu taktım. Bir esprisi yok. Burada da kuşlarım var işte.
Ana ne güzeller. Isırıyorlar değil mi? Elini gösterince.
Yo, alayım. Gel.
Hı.
Çok tatlı. Tabii bu
Alabilirsin. Yok yok, saldırmıyor. Alabilirsin. Tut.
sana özel ama değil mi? Ben alsam tutmaz.
Abi bak. Yo, al parmağını getir, hiç ısırmaz. Bunda ısırma huyu yok. Şu arkadaşta var bak. Şu arkadaş çok kötü ısırıyor. <laughs> Onu al bak. Hemen kaçacak bak. Heh.
Boş ver o zaman. Bu çok tatlı.
Bak yakalayabiliyorum da <laughs> ama kaçıyor.
Çok iyi. Kamera aldı mı görmedim oraya ama kuşu bile yani havada tuttu.
Yani o önemli, kuş canlı. Onda ultra hızlı bir refleks olması gerekiyor. He, takılsın onlar şimdi. Bu 1,5 yıldır bende. O da 3 aydır bende. Bu bulut, o fasulye. Bu dişi, bu erkek.
Maşallah. Bunlar kaç yıl yaşıyor? Benim hiç kuşum olmadı.
Ya bizim eski kuş vardı. 15 yıl falan yaşadığı oluyor.
15 yıl maşallah.
10 çok yaşıyor. Ama genelde ortalama ömürleri benim bildiğim 6-7 yıl. Ama daha uzun yaşayabiliyorlar. Ortalama şekilde.
Yani Allah uzun ömürler versin.
Benim işte o herkesin gördüğü kutsal arka plan bu. Aslında burada şey vardı. Pembe bir tane benim RD gibi bir şey vardı. Her şey içindeydi.
Hı hı.
Çok yer kaplıyordu. Ben de onu kaldırdım. Burada işte piyano var. Burada şey aletleri var. Delme aletleri var. Bu dumbbell'ın kutusu. Oradaki dumbbell'ın kutusu. Orada da forma var.
Sporda var hayatında.
Var.
Helal olsun.
Ya normalde ben salona gidiyordum. Bunu pandemi zamanı almıştım. Çalışabilirsin. O çok rahat bir şey makara.
Bu çok güzel sırt çalışılır burada.
Evet. Çok iyi çek.
Sağlam mı?
Sağlam çek çek, hiç sıkıntı yok. Sadece çekerken oynayabiliyor ya, aynaya gelebilir. Dikkat et. Çok rahat akışkan kayıyor değil mi?
Gayet güzel bence. Güzel ya. Sistemini kurmuşsun.
Evet ya, ben bunu işte pandemi zamanında spora gidemiyoruz muhabbeti vardı ya, o zaman almıştım. Şimdi salona gidiyorum.
Bir antrenman yapabilir miyiz peki?
Tabii. Öğretmek.
Çünkü çok fazla şey de var. Ya işte hızlandırıyor videoları. Gerçek değil.
Aha.
O kadar hızlı olamaz falan.
Evet. İşte ganimet burada. <laughs> Bütün çakmaklar burada.
Çakmak olmasının sebebi küçük olması mı?
Ya aslında yani bir özel bir sebebi yok ama o adam da çakmak yakalıyordu. Ben de çakmak yakalıyordum. Sanki özel bir skill veriyormuş gibi bir şey oluyor. Yani bunu yakalarsan çok olmuyor ama çakmak <laughs> yakalarsan hızlı yakalıyormuş gibi bir şey oluyor diye algı geliyor insanlara. Böyle. O zaman ben eğer oturacaksan sen yanıma,
Ben izleyeceğim zaten. Olay sende. Ben canlı gözle, çıplak gözle görmek istiyorum bu anı.
evet genelde.
Bak her şeyin de geleneksel yalnız. Döşekler, şeyler falan.
Bak bunu ben özel yaptırdım. Bunu ben kendim oda şeyine göre tasarladım. Normalde burası işte kavisli geliyor ya.
Hı hı.
Böyle kendime bir padişah şeyi gibi sedir yaptırdım.
Ama çakmak için değil değil mi bu?
Yok hayır hayır, ben bunu normalde daha önceden yaptırdım.
Yatmak için.
3-4 sene önce yaptırdım. Yani hoşuma gidiyor benim bu tarz böyle antikalar şeyler. İşte buraya ayna koydum. Buraları daha bir şeyler yapmadım. Kaldı. Buraya duvar süslemesi koydum.
Mınçıka var.
Mınçıka var. Onu çok kullanamıyorum ki burada kullanamam zaten. Kesin bir yere gelir. O şekilde. Yani benim mesela videolarda en çok kullandığım şeylerden bir tanesi de bu.
Evet, bu ısınma egzersiz gibi.
Ya gibi ya, ben aslında ısınmasam bile şey yapıyorum. Fark etmiyor benim için.
Kaçabiliyor işte bazen.
Evet.
Bir de şöyle diyorlar. Şimdi burayı bilmiyorlar ya, buraya masa sanıyorlar. Diyorlar ki <laughs> bu masa örtüsünü artık değiştir. Bu sünger.
Evet.
Sağ elimi daha fazla kullandığım için sağ yapıyorum.
Hı hı.
<laughs> Sol elle yakalamak, yani sen solaksan sol elle bu şekilde yapacaksın. Yani obje solda olacak, sağ ise sağda olacak. Bir de düz yakalama şekli var şu şekilde. Ama ben o şekilde var. Genelde çoğu kişi böyle yapıyor bak böyle. Ya bu böyle birçok esprisi yok.
Aynen.
Niye? Zaten bunu böyle alıyor. Onu herkes alıyor böyle. Şimdi bu biraz zor açı. Niye? Ters bak. Bu şekilde alıyorsun. Ya da şu şekilde.
Aynen bu zor bak. Direkt yavaşlıyorsun zaten.
Heh. Ya işte mesela senin eğer bir de her insanın eklem açısı farklı ya. Belki sen bu harekette daha iyisin. Bunda biraz daha yavaşsın. İşte diğer harekete göre. Onu sen test ediyorsun gibi düşün.
Hı.
Ya mesela bunda da böyle gibi mesela farklı teknikler var. Bunda gidiyor gibi yakalıyorsun.
Vallahi iguananın dili gibi.
Değil mi? Bak buna Spider-Man tekniği diyorum ben bak.
Attın çektin ya.
Şöyle atıyorsun ya. Şöyle A gibi. Özel teknik. Böyle bir benim değişik tekniklerim de var. Seviyorlar. Üretmeyi de seviyorum. Böyle beşli dizelim mesela.
Hiç çakmak patladığı falan oldu mu böyle? Çünkü hızlı hareket ediyorsun ya. Öyle bir şey.
Patlatmadım. Herhalde o elimin ayarı da iyi. Yani duvara gidiyor ama patlamıyor. Demek ki güzel bir açıda fırlatıyorum.
Şu an bekarsın.
Evet, bekarım. Gibi. Ya genelde işte.
Bu düşmemesi mi lazım yoksa?
Hayır, zaten burada amaç şu. Bunu zaten mantıken şu şekilde yine aynı yapıyorsun. Niye? Alıyorsun, bırakıyorsun. Alıyorsun, bırakıyorsun. Ya bunu elde tutmanın bir mantığı yok. Niye? Ya tuttun ne oldu? Bir daha bunu tutamayacaksın. Üçüncüyü tutamayacaksın. Kaç tane? 10 taneyi nasıl yapacaksın?
Evet.
Ya o yüzden ne yapıyorsun burada? Hızlı bir şekilde aşağı indiriyorsun. Olay o. Ha bazen ne oluyor? Çok aşırı hızlıyım ya.
Hı hı.
Denge kaçıyor. Bir tanesi buraya gidiyor. Şimdi videolarda da bazen estetik olarak güzel gözükmesi için hepsinin düz aşağı inmesi gerekiyor.
Evet.
Onu diyorum. Ha bunda da mesela bak tam aşağı gitti. Diğerinde şimdi belki bu tarafa gidecek.
Mesela beşli dizdiğinde sıralama nasıl oluyor? İlk yandan ortadan onu bir...
Şimdi şu şekilde. Mesela beşli dizdim. Genelde ortadan başlayıp bu şekilde almak bana göre daha kolay oluyor. Ama böyle de yapabiliyorum. Bu da kolay geliyor. Ama işte ne oluyor biliyor musun? Buradan başlarsan 53 salise oluyor. Buradan başlarsan 49 salise oluyor. Aslında yani elin kolaylığına göre salisesi azalıyor. Çok büyük bir esprisi yok. Yani bir saniye azalmıyor.
Ama 4 salise hayatta çok ciddi bir süre bence.
Şimdi mesela bunu bırakıyorsun ya. Bunu yakalıyorsun.
Böyle bir videom vardı sanki.
Var. Mesela şu an başımın çok üstünde değil. Şimdi böyle normalde ben hep kameraya bakıyorum ya. Kaçabiliyor.
Kamera oraya geçsin.
Kamerama.
Hayır, ben kameraya bakıyorum. Gibi mesela. Oraya baktım. Sen kamera varmış gibi yaptım.
İstersen aç kamera.
Yok, fark etmiyor. Ben yine yaptım. Şimdi farkı göstermek için ya ben genelde ağırlıkla çalışmıyorum. Ha, çok gitti.
Çok gitti.
Ağırlıkla çalışmıyorum. Yani antrenman yapmıyorum ben. Hani şey sanıyorlar. 7/24 bu evde oturuyor, bununla uğraşıyor. Ben antrenman yapmıyorum. Video çekmek için bunu sadece 20 dakika kullanıyorum, bırakıyorum.
Zaten bütün gün ne uğraşacağım bunlarla yani?
Niye? Ben salak mıyım bununla uğraşacağım?
Yani.
<laughs> Bütün gün buna niye ayırayım ben? İşim gücüm yok. İnsanlar da sanıyor ki git iş bul, sigortalı işe gir. Sanki işim gücüm yok, benim hayatım çakmaktı zaten. Çakmağa <laughs> vakit ayırıyorum zaten.
Sigara içiyor musun?
Yok.
Süper. Çakmakla bu kadar aşırı neşir olup sigara içmemek.
O da garip değil mi?
Yani başarı.
Başarı. Ya bana göre zaten aslında bunların temeli şu değil bak. İnsanlar şöyle düşünebiliyor. Antrenman yapıyorsun, gelişiyorsun ama beynin şöyle bir sistemi var. Genelde insanlarda temel şudur beyin olarak şu düşün. Bir şeyi tecrübe ettikten sonra onu yapabiliyorsun getiriyor beyin. Yani ne oluyor? Şimdi ben bunu böyle yakalayabiliyorum. Hızlı değil. İşte ben 5 ay çalıştım, 2 ay çalıştım. İşte geldi diyelim şu seviyeye geldi. Beyin diyor ki artık sen bu hızı yapabiliyorsun. Sen yapma bunu 2 ay. İlla bir gün sonra yapabiliyorsun. Şimdi benim yaptığım olay şey ne? Beyni kandırıyorsun.
Hı hı.
Sanki bunu zaten yapabiliyormuşsuna getiriyorsun bilinçaltında. Bir süre sonra beyin onu kendini inandırıyor. Sen onu yapmaya başlıyorsun 2 gün sonra, 3 gün sonra. Bir bakmışsın o hızla geçiyorsun. Yani bunu aslında yapmak çok basit bir şey değil. Üst seviye bir şey çünkü beynini kandırıyorsun. Zaten ben bu işe başlarken para kazanmak için değil ki. Benim buraya başlama amacım ben kendimi insanlara tanıtmak istedim. Başlayacağım konularda daha önceden denedim. Hızlı ilerlemedim. Bunu denedim, bu tuttu yani. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? Yeni bir şey kattım ülkeye.
Yani.
Belki bunun olimpiyatları çıkacak.
O da olabilir.
Mesela Guinness'e başvurdum. Takmadılar tabii. Adamlar paraya bakıyor. Parayla başvuru yapıyorlar.
Evet.
Belki bak gördüklerinde rekor verecekler.
Bu nerede işe yarar söyleyeyim mi? Survivor'da. Hatta yarışması falan var.
Gitmeyi düşünüyorum. Gitmeyi düşünüyorum.
Ortadan bir şey çıkıyor, atıyor.
Evet.
İlk tutan.
Tutuyor.
Biliyorsun onu.
Ya bir de düşün. Al bunu böyle mesela koyuyorsun. Heh. Deviriyorsun.
Ben böyle atacağım yönü söylemeden atsam.
Olur. Tabii oraya atmadığın sürece.
Yok, o kadar da insafsız değilim ya.
Ya bir ağırlıksızı göstereyim. Artık insanlar diyecek ki lan yeter sabahtan beri <laughs> konuşuyorsunuz ağırlıklı al. Heh, mesela bak. Gördün az önce. Şimdi yapayım. Arasındaki farka bak. Heh. Gitti.
Harbi hızlı ha. Dursana bir. Biraz daha böyle... Heh, bak bu daha iyiydi.
Heh, anladın mı?
Mesafe artınca daha çok anlaşılıyor hemen.
Gibi.
Ben atabilir miyim bir tane?
At. Ama havaya mı atacaksın yoksa havada mı yakalayayım?
Yok, oturuyorsun ya. Böyle atsam alamazsın onu.
Yani buraya düşerse bir yerde yakalarım.
He, düşme şeyi de var doğru. Ama düşerse kolay tutarsın. Ya şu yörüngede atacaksın.
Tamam.
Kediye atarsın ya.
Tamam.
O dersin.
E tabi gelip de böyle alta böyle atarsan <laughs> yani onu atarsan da uçabilir.
Yok yok, öyle değil. Şu yörüngede atacağım.
Tamam.
Sadece zamanlaması belirsiz.
Tamam.
Her an atabilirim. Ha, bakmıyor musun?
Tamam. Bakma. Zaten atacağın yer buralar bir yer ya da oraya gidecek.
Bakmadan tutarsan helal olsun. Çekiyorsun değil mi?
Bir tane daha atayım.
Bak ne yaptım? Vurdum, sonra geri aldım.
Evet.
Ya aslında o da bir şeydir. Ama buraya attım mesela. Ben eklem açısı olarak bazen işte şey de oluyor bak. Takanıyor. Şuralar şuralar. <laughs> Ya havada
Yok. <laughs> Bu çok şeydi.
<laughs> şeytan taş diyor.
Yok. Bu biraz fazla yukarıda oldu.
Hayır ben şeyde bekledim. Yerden atacağını bekledim de bak şöyle bir şey de var, onu anlatayım. Şimdi refleksin iki türlü çalışma stili var. Bir beynini güvendiriyorsan insana onun yaptığı şeyi beyine diyorsun ki tamam o onu yapmayacak. O yüzden onun yapacağı şeye odaklan. Eğer ben bilinçaltıma ona güvenmeseydim deseydim ki her ihtimal havaya atarsan da tepki ver, oraya da tepki ver diyorsun. Çünkü beynin o çalışma yönlemleri de var. Mesela ben şu an sana güvendiğim için biz sana bir şey yapıyoruz.
Tamam.
Başından beri mesela ben sana güvenmeseydim senin nereye atacağını bilmediğim için beynim ona göre çalışacak. Diyecek ki onu da yakala.
Biraz elimin ayarı kaçtı.
Ya sıkıntı yok. <laughs> Gibi.
Beklemiyordum bunu ama.
Ama fark ettiysen
Güzel. Bir tane daha atayım.
<laughs> ama yine farkındaysan buraya attın değil mi?
Biz normal konuşalım. Ben konuşurken
Tamam.
bir anda atacağım.
<laughs> Ama ne konuşalım?
Normal sohbet muhabbet devam edebilir. Hiçbir şey de konuşmayabiliriz.
Ya öyle şey olur mu? Sanki insanlar
Kaç barfix çekersin?
Şu an 10 tane çekerim. Kısmen beynini de okuyabiliyorum ben senin. Şu an azlamaya başladın, kendini atacaksın.
Evet.
Biliyorum. Ben onu da algılayabiliyorum. Çünkü benim şu an beyin şu.
Ama atacağım dedim zaten.
Bayağı bir 5-6 ülkeden yeteneksizsiniz için teklif aldım. Çağırdılar ama benim askerlik muhabbetim olduğu için onlar dedi Mayıs'ta var, Haziran'da var gel. E ben gidemem ki abi Mayıs'ta, Haziran'da. Vize alacağım.
Bir de hangi ülke?
Amerika çağırdı, Meksika çağırdı, İspanya çağırdı.
Dinliyorum.
<laughs> O ülkeler çağırdı.
Amerika'ya şimdi vize kolay değil abi ya.
Ama şöyle bir şey var.
Ama davetle he, öyle çıkar.
Adamlar direkt davet çağırıyor. Yeteneksizsinize çağır. Heh.
Bak, yedin ama bu sefer de. Bu da ben bir eksi yazarım.
Ama sen
7.
ama şu an şey yapıyorsun.
Ama fake atma da var. O da bir reflekstir.
Fake atsan bile ben sana sonuçta tepki gösteriyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Sen benim düşmanım olarak gör.
Tamam.
Öyle. Şimdi sen bir hareket yaptığın zaman ben kendimi savunmaya alıyorum. Heh. Onda sıkıntı yok.
Oraya bakıyordu. Çok normal. Abi buraya gitti.
Ama elim gitti.
Ya şuradan geçti. Şöyle yaladı geçti tutuyordun.
Heh. Ya o, zaten daha o seviyeye getirmedim kendimi. Yani o seviyeye geldiğinde zaten Superman falan derler. Heh. Superman derler. O şey düşünüyor. Ne düşünüyor biliyor musun? Ben bir oraya gideyim. <laughs> Atsın tamam mı? Ben hemen oradan koşturayım geleyim onu yakalayayım. Sana şak sana şey yaptım. Senin refleksini deneyelim.
Yok abi çok, çok zorluyorum şu an seni zaten.
He?
Ya benim refleksim sana göre çok zayıf kalır.
Ya bana göre önemli değil. Belki insanlar senin refleksini de merak ediyor.
Abi 110 kiloyum ya. Yani.
Abi 110 kilo. Ben geçen bir adam gördüm 110 kilo. Bir hareket ediyor. Korktum abi.
Ama hiç yapmadığım şey bilmiyorum. Kaleciliğim zayıf. Öyle diyeyim.
Tamam.
Refleksler. Sen boş ver, ben atıcı olayım yani.
<laughs>
<laughs> Atıcı ol, sen tutucu ol, ben atıcı.
Tamam.
Burası da ne sıcak ya.
Dur abi hemen aç. Deseniz de abi ben o kadar beyin okuyamıyorum ki.
Kalkarken atıyorum da.
Kalkarken bir daha hissedeceğim mi diye attım acaba?
<laughs>
Attım.
Diğer adama bakıyoruz. Ben şu an dünyada Türkiye'yi temsil ediyor mu? Ediyorum. Abi sen destek ol o zaman. Ya sen desen de hani beğenmesen de sevsen de çekemesen de ben yine ilerliyorum.
Arkan dönükken tuttun mu hiç? Buraya doğru döneceksin. Ben arkandan böyle atacağım. Bakalım ne kadar kısa sürede tepki vereceksin. Sen normal otur buraya. Sadece.
Ha buraya atacaksın ben
Aynen. Yumuşakça bırakacaksın.
ama önüme mi atacaksın buraya mı atacaksın?
Tabii ki de önüne. Sağ sol belli olmaz. Hazır mısın?
Hazırım.
Aynadan falan yansımıyorum değil mi?
Bak bak şöyle yapabilirsin bak. Şöyle mi bırakacaksın yoksa şöyle mi atacaksın?
Öyle.
Ya fark etmiyor.
Yo öyle. Yukarıdan aşağı. Yukarıdan aşağı direkt.
Ya çünkü elimi getirdiğimde algılayabiliyorum. Gölgen düşüyor. İstiyorsan böyle atabiliyorsan bir at, bir denemelik yakalamayacağım. Atabiliyor mu diye. Heh. Tamam.
Böyle çok acımasız ama ya. Yukarıdan aşağı.
Ya at ne olacak ya? Ya at, ben öyle istiyorum.
Bak.
Kaçtı milimlik ama de, bir şey diyeyim, başarılı.
Bak bu güzel antrenman ama ha.
Ya ama şöyle bir şey var. Sekme payını unutuyorum. Ben konuşuyorken sen at. Ben dikkat et.
Bir kere sekebilir. ikinci kez sekmesin.
Tamam. Gibi.
Çok iyi. Bir kez daha atabilir miyim?
At. Çok gitti.
Aa, bu çok ters sekti. Çok ters sekti.
Ya mesela şöyle bir şey de var. Onu göstereyim. Mesela bak. Şu an bakmıyorum. İstiyorsan gözümü kapatayım. Bak.
Ben inanıyorum kapattığına ya.
Şimdi sesi de iyi dinleyip reaksiyon da göstermek var bak. Şu an buraya sekti. Gördün mü? Mesela biraz daha uzağa gitsin. Kaçtı. Benim sana bir hediyem var. Çok şaşırdın değil mi? İlk defa bir evine gelen biri sana hediye veriyor.
Evet.
İlkleri seviyoruz arkadaşlar. Ha, <laughs> şimdi. Evet, özel an. O hediye sayılmaz ama.
Ya olsun, bu da güzel, tatlı bir hediye.
Bu özel bir tesbih. Ya kolye de olabilir. Kehribar, gerçek kehribar. Şöyle vereyim.
Vay. Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir hediye.
Vallahi süper. Bu enerji yayıyor değil mi bunlar? Gerçek yeri varsa.
Tabii doğal taşların, ya onu ben bilmiyorum hangi taş ne işe yarıyor. Bir şey vardır illaki ama kehribar değil.
Bu tesbih değil ama.
Kolye gibi bir şey de nasıl takacaksın onu? Ha giriyormuş, tamam.
Girer ya, kafam o kadar büyük.
<laughs> Hayır, onu biraz öyle görünce işte dedim tam girecek mi girmeyecek mi?
Nasıl? Vallahi bunu saklayacağım. Onun da kutusunu da alayım.
Evet.
Orada muhafaza ederim. Çok teşekkür ederim vallahi.
Çok rica ettim.
Düşünmüşsün.
Evet. İyi yapmışsın.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bak o detayı göster. Hiç
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
o sodanın detayını gösterirsen sevinirim.
Beypazarı. Bak orada da.
O detayı göster. Onlar önemli detaylar.
Zaten Beypazarı olmasa içmezdim ben. Biliyorsun.
Ya ben abi araştırıyorum. Bak boş adam değilim. Araştırıyorum arkadaşlar. Bak halı. Gittim testo gelecek diye İran halısı aldım. Ya bizi çekecek o.
<laughs> Çok kusura bakmayın. <laughs> Benim burnum akıyor ya. Onu
Hiç sıkıntı yok.
sen bana yaklaşma da. Doğal ortam dedin ya abi, çok natural bir ortam.
Abi biz hep
Ne yapayım yani? Ben mi sanki ayarladım? Birisi gelmiş kaptırmış bana evden. Heh. Evet, şimdi iki türlüsü var. Bir istekler gizlenenler var, bir de burada var.
isteklere bakalım ya.
İstekler gizlenenler de mesela en absürtler var. Bak Arap. Ne yazmış belli değil. Anlamıyor.
Arap'ı boş ver. O iletişim kuramayız.
Arap geç. Heh. Mesela bu. Ya kusura bakma ama ömrümde gördüğüm en saçma sapan insansın ben.
Kabul et. Kabul et.
<laughs> Ne diyeyim şimdi ben buna?
Aç videoyu.
Açtım zaten şu an aç.
Yok şey.
Görüntülü mü arayayım?
Yok, bir video yollayacağım da ona. Beni çekebilirsin istersen. Kardeşim sen utanmıyor musun? Bu adamın ne suçu günahı var? Niye böyle bir şey yazdın? Cevabını bekliyorum. Gönder abi.
Bunu şey yapacağım abi. Direkt sohbeti tutuyorum abi.
Hayır hayır.
Ay!
Neyse. Şey yapsaydın, silinmeli yapsaydın.
Kaldırırım abi. Silebiliyoruz ki.
Tamam sil de onu öyle yapmayalım ya. Bir video daha çek abi.
Hızlıyız.
Kardeşim sen utanmıyor musun bu adama bu yorumları yapmaya? Niye böyle bir şey yazdın? Açık yüreklilikle cevabını bekliyorum.
Sohbete tutma. Bir kez mi görüntülü yapayım?
Aynen bir kez bir kez.
Gönder. De geç.
Böyle yeni yazanlar varsa onlar cevap verir bir de.
Hani rakip geliyor, dikkat et. Bir tane usta. Söğüşçü. Davi Erdem. Oo, destan yazmış. Yani o çakmakların elinde devirip sağa sola fırlatmak bir yetenek mi sence? Ya da bu yetenekse bile kime neye faydası var, neyi değiştirebilirsin?
Buna sen cevap ver bence.
Yani buna diyeceğim ki yani senin hayatın boyunca ne faydan oldu da bu ülkeye bana bunu sorma hakkına sahipsin diyeceğim. Daha ağır şeyler diyeceğim de normalde bunu video dışında söylüyorum.
Cevap hakkı doğdu şu an.
Ha. Ne diyeyim? Ama buna nasıl ağır bir şey söyleyebilirim de bu sussun.
Yok susturmak amaçlı değil ya. İçinden geleni söyleyebilirsin.
Senin kapasiten bunu anlamaya yetmez.
Öyle deme öyle deme. Çok ofansif.
Çok mu ağır olur? <laughs> Çok mu ağır olur? Bu keyfi sana bırakıyorum ben. Ama ona da o denir yani. Ne denir buna? Bu kadar basit bir şeyi bile algılayamıyorsa bu adam.
Peygamber Efendimiz şöyle bir sözü var. Sol yanağına tokat attıysa sağ yanağını çevir. Bak şimdi. Kardeşim biz özür dileriz. Sen haklısın. İyi günler. Bak kendini çok kötü hissedecek şimdi.
Bir dakikada işte 453 tane yumruk atma bir şey var. Bunu bana atıyorlar. Bunun rekorunu kır diye.
Çalışıyor musun? Bir dakikada 453 mü?
Aynen.
Nasıl oluyor bu ya?
İstiyorsan hiç bir yerde deneyelim. Duvara rastgele atayım.
Duvara vurma ya.
Ya hayır ya, duvara vurmayayım ya. Sadece hani vuruyormuş gibi yapayım. Onun yaptığı şu.
Bir şey yok lan.
Durmuyor bile.
Tutayım ben.
İstiyorsan tut. Yani şu oluyor. Yani bunu bir dakika boyunca yapıyorsun. O da 453 kere yapmış. Ama onun mesafesi de işte şu.
Tutayım ben.
Olur. Şu açıda yapıyor.